Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle serisinin en çok tutulan traktörü New Holland TT60D modelini inceliyoruz.
Evet arkadaşlar, traktörümüzü yakından incelemeye başlayalım. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi debriyajımız oldukça hafif ve yumuşak. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu kolumuz kuyruk milinin hızını ayarlıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şu an 540 ve 750 olmak üzere ikiye ayrılıyor. Evet. Bu da arkadaşlar kuyruk milimizi çalıştırmaya yarıyor. Şu an kapalı. Şu an ve açık. Traktörümüz çalıştığında şu an kuyruk milimiz dönecek. Görmüş olduğunuz gibi. Frenlerimiz sağ fren ve sol fren olmak üzere ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Frenlerimiz de debriyajımız kadar bir o kadar yumuşak. Gazımız arkadaşlar şekli ve dizaynı, yeri, şekli 10 numara olmuş arkadaşlar. Traktörümüzde en beğendiğimiz nokta diyebiliriz. Bu kolumuz arkadaşlar çekilerin kontrol demiri arkadaşlar. Çek kontrol demiri. Bu arkadaşlar şu an kollarımız, şuna bastığımızda kollarımız iyice kalkıp durmuş şu an arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar tarlamızı sürerken pulluğumuzu veya da ızgaramızı tam bunun şekline göre ayarlıyoruz. İndiğimizde tam bu kadar ayarlı bir şekilde iniyor. Bastığımızda da iyice kalkıyor arkadaşlar. El gazımız arkadaşlar gördüğünüz gibi el gazı. Biraz sert. Bunu beğenmedik fazla. Daha yumuşak olabilirdi. Patinaj frenimiz görmüş olduğunuz gibi öncelikle topumuza basarak traktörün çamurdan rahatlıkla çıkmasını sağlayabiliriz. Römork yağların yağ pompasını çalıştırmak kolay arkadaşlar. Römorku kaldırıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Görmüş olduğunuz gibi ısıtımız soğuk kış günlerinde motorumuzun kolaylıkla çalışmasını sağlıyor. Buna basılı tutarak motorumuz ısınıyor ve kolaylıkla çalışıyor arkadaşlar. Traktörümüzün hararet göstergesi, devir göstergesi, 3000 devir traktörümüz ve yakıt göstergesi arkadaşlar. Dörtlüler. Bu da tepe lambamız. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Şöyle. Şu an iş çalışma lambalarını açtı arkadaşlar. Şu an kısa far, uzun far. Görmüş olduğunuz gibi. Sağ sinyal ve sol sinyal.
Bu da düdüğümüz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Viteslerimiz 8 ileri 2 geri olmak üzeredir arkadaşlar.
Traktörümüz 2006 modeldir. 60 beygir güç üretiyor.
Öncelikle mazot depomuzdan başlayalım arkadaşlar. Mazot depomuzun kapasitesi 50 litrelik bir yakıt kapasitesi vardır arkadaşlar. Motorumuz yağ yeri arkadaşlar. Bu da hidrolik yağ yeri arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kornalarımız iki tane kornamız var arkadaşlar. Traktörümüz 3 pistondur. Yağ göstergemiz. Yağı temizleyeceğimiz zaman buradan yağımızı boşaltıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Traktörümüzün enerjisini üreten, akünün dolumunu sağlayan dinamomuz arkadaşlar. Pervanemiz motorun hararet yapmasını engelliyor arkadaşlar. Kayıştan dönerek motorun hararet yapmasını engelliyor. Hava filtremiz, yağlı hava filtremiz var arkadaşlar. Yılda kullanıma göre değişiyor arkadaşlar. Çok sık belirli bir saat var. O saatler geldiğinde yağının değişmesi lazım arkadaşlar. Temizlenmesi lazım. Mazot filtremiz hidrolik yağ filtresi arkadaşlar. Hidrolik filtresi. Mazot pompamız traktörümüzün çalışmadığı zaman da traktörümüz hava yaptığında buna basarak traktörümüzün mazot enjekte ediyoruz arkadaşlar. Gazımız görmüş olduğunuz gibi. Evet. İçeride akümüz var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Lambalarımız iki tane. Hoş bir görüntüsü var arkadaşlar. Yağ filtremiz. Evet.
Traktörümüzün ön tarafında 4 tane ağırlık bulunmakta. 30'ar kilodan toplamda 120 kilodur. Traktörümüz aynı zamanda kendinden hidroliktir. Yan tarafa gelince sağ iç tarafta 55'er kilo, dışında 65'er kilodan toplamda 120 kilo sağda, 120 kilo da sol tarafında ağırlık bulunmakta. Ve arka tarafında traktörümüz çift çıkışlı bir hidrolikle sahiptir. Çift çıkışlı olması gerçekten iyi şu an için. Ve çekisi, kuyruk mili, kaskları ayarlanabiliyor. Traktörümüzün test sürüşlerine geçiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, frenlerimizi çok beğendik. Dönüş durumu mükemmel bir şey. Çok fazla döndüğü için aşırı mükemmel olmuş. Hızlanması ve hızı da çok güzel arkadaşlar. Yol tutuşu berbat. Motorumuz çok dar olduğu için yol tutuşu çok kötü arkadaşlar.
Son olarak kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.